Arkadaşlar merhaba. Şu anda işlediğim bir pim var. Dişi ovalamada çekilecek. Onun için, ondan da bahsetmek için bu videoyu çekmek istedim. Başta söyleyeyim, videolarıma beğeni ve güzel yorumlar bırakırsanız videolarım ön plana çıkar. Memnun olurum. Sevinirim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Şu şekilde pimler yapıyorum. Buraları metrik 12 diş olacak arkadaşlar. Görsel olarak bir kendi elimle resim çizmeye gayret gösterdim. Şu şekilde göstereyim. Mafsal çatal pimi diye. Metrik 12 ovalama olacak 1000 adet diye. Burada ölçüleri bana gelen numune, yani bir teknik resim gelmedi. Şu şekilde buraya geçiyor bu çatala. Çatal mafsalına. Buradan içeriden kaynatmışlar gördüğünüz gibi. Bu şekilde basit bir şey olacak yani. Dişlerini burada çekerek zaman kaybetmek istemedim. Biraz da uzun kaldığı için tırlama nedeniyle bu şeye girmek istemedim. Elim yoğun. Ovalamada daha basit oluyor. Çok da maliyetli bir şey değil. Tanesini işte çok adetli olursa 40 kuruşa kadar yapabiliyorlar. Yani ortalama 50-60 kuruş gibi bir şey yani. Resimden kısaca şöyle bahsedeyim. Metrik 12 olacak dedik. Buradaki çapımız, buraya yazmışım, 10.75. Ovalama diş yaparken tabi bunu ovalamacıyla görüşmek lazım. Bu aklınızda olsun. Ovalama da çapak çıkmıyor. Şişirme yöntemiyle, yani baskı ezme yöntemiyle yapıldığı için buradaki çapı eziyor ve diş olarak şişiriyor. Metrik 12'ye getiriyor. Metrik 12 içinde 10.70 ile 10.75 arasında ovalama çapı oluyor. Buradaki çapımız buraya geçtiği için burası 15.5 gibi geliyor. 14.95 vermişim. Bazıları belki 14 ile delinmiştir diye o riske girmek istemedim. Buradaki çapımız, yani kalınlık pardon, 2.8, yani toplam 70,5 milim olacak dendiği için 32 diş boyu, 35 onda 7 burayı çıkardım. 2.8'de kaynak olan yeri çıkardım. Toplam boyumuz da 70,5. Buralarda kendim istediğim gibi bir radüs verdim. O kadar şey değil, mühim bir şey değil. Kaynak olduğu için buradaki yani radüs veya pah diyelim, açı diyelim, pek önemli değil. Kısaca bundan bahsetmek istiyorum. Video çok uzasın da istemiyorum.
Şu şekilde göstereyim. Şimdi buraya ben bir tepsi yaptım. Çapaklar aralardan düşsün diye. Burada kesinlikle aşağı düşse alttan almak, talaşın içinden ayıklamak biraz sıkıntı. Burada işte 100, 200, 300 tane olunca rahat eldiven giyip alıp böyle kovalara koyabiliyoruz. Konveyörü yürütsem talaşla beraber arkaya düşecek. O da ayrı bir dert. Konveyörü de zorlamak istemiyorum. Onun için hani talaş da aralardan düşüyor. Parçaları aldıktan sonra eldivenle şöyle bir yuvarladık mı aşağı iniyor veya alıp atıyoruz yani basit bir şekilde. Ben görsel olarak görünsün diye soğutma sıvısını açmadan işleyeceğim bir tane görün diye. Soğutma sıvımı kapattım. Evet. Şöyle startımı verdim. Talaş atacağı için ben uzak durayım biraz. Şu anda WNMG kabayla işliyorum. Evet, kabası bitti. Finishimiz geliyor. Bunda o şekilde talaş çıkmıyor. Yarıçapta 10'da 4 bıraktığım için. Evet, orada ufak bir diş dibimiz var. Evet, kesme katerimiz kesti. Tekrar sürücüyle işliyorum bu arada tabii. Evet. Evet, şu şekilde programlarla göstereyim arkadaşlar. Tekrar baştan başlatıp. Burada adedimiz yazıyor. 762 tane yapmışız şu ana kadar. Burası tezgahın çalıştığı süre. Burası da bize önemli olan burası. Yani kaç saniyede, kaç dakikada adedi çıkıyor diye veya toplam bir boy kaç dakikada çıkmış diye. Sıfırladım ben. Bir tane işte ne kadar sürede yapacağız görelim diye. Buradan da programı takip edebilirsiniz. Bu şekilde. Eğitim gören kardeşlerimiz için, yani meslek lisesinde okuyan kardeşlerimiz için programı yazıp videonun altına bırakacağım arkadaşlar yorum olarak. Oradan kopyala yapıştırla simülatörde kardeşlerimiz çalıştırabilir, kullanabilir. Tekrar. Evet, devam edelim. Start verdim. Bakın saniyemiz burada ilerliyor. Adedimiz 762 idi. Program buradan devam ediyor. Buradan X yönünü, buradan da Z yönünü görebiliyoruz. WMNG yani kaba takımı şu anda bitti. Finishimiz geliyor. VBMT.
Evet, kesme katerimiz geldi. Kesiyor şu anda. Evet. M5 ayna durdu. Dayamamız geldi ve sürücüyle tekrar, evet, başa döndü. 55 saniyede adedi bu arada. Bir adet 55 saniyede sürücü dahil çıkmış oluyor. Yani dakikada bir tane diyebiliriz yani. Lütfen arkadaşlar videolarıma beğeni yapıp güzel yorumlarda bulunursanız sevinirim. İlginiz için teşekkür ediyorum. İyi seyirler. Evet, diş dibi açıyor demiştim. Şurada şöyle ufak bir hani ovalamada buraya denk geldiği zaman gerek yok aslında ama ben yine de ufaktan bir şöyle diş dibi verdim yani burada. Buradaki işaret de diş dibine anlamına geliyor yani. Teşekkür ediyorum, iyi günler.